Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Şu an Metin Hoca'dasın. Ne yapıyoruz? Bu videoda yeni nesil test çözüyoruz. Ünitemiz iki, ikinci ünite Milli Uyanış ve Bağımsızlık yolunda atılan adımlar. on sorumuz var. Birinci testte beş soru bende, beş soru sende. Birlikte yapacağız. Sen sonra beş soruyu çözeceksin. İkinci teste geleceksin. Tamam babacığım. Hocam ne diyorsun ya, ben videoyu yeni açtım diyenler için açıklama kısmında konu anlatımlı soru bankamı satın almak isteyenler için link bırakıyorum. O linkten kitabı satın alabilirsin. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Sevr Antlaşması'nı bir önceki videoda işlemiştim zaten. Hemen buradan soru çözmek istiyorum. Yeni nesil sorular, ünite sonu değerlendirme gibi düşünebilirsiniz. Gel şimdi benimle babacığım. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki buna göre aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biri değildir demiş. bin dokuz yüz on dörtte başlayıp bin dokuz yüz on sekize kadar süren Birinci Dünya Savaşı'nın bütün devletler katılmamış olsa da etkisi dünya genelinde hissedildiği için adı Dünya Savaşı olarak tarihe geçmiştir. Savaşın en önemli nedenlerinden olan Fransız İhtilali tüm dünyada etkisini göstererek birçok ulus üzerinde etkili olmuştur. Milli devlet kurma düşüncesi, yani milliyetçilik akımından bahsettiği için A seçeneği doğrudur. Diğer önemli neden ise sömürgeci sanayi inkılabını ortaya çıkardığı sömürgeci, yani sömürge rekabetinden doğan ham madde ve pazar arayışı. Bak, paragrafa bağlı kalıyorum. Kendi yorumumu katmıyorum. Sömürgeci devletler arasında büyük bir rekabet başlamış. Devletler arasındaki mücadele silahlanma yarışına ve bloklaşmalara, ülkeler arası mücadeleden kaynaklanan gruplaşma diyebiliriz. Demokratikleşme çabalarını Avrupa geneline yayma düşüncesi. Babacığım böyle bir şey yok. Kimse Avrupa'ya demokrasi getireyim diye e, savaş başlatmıyor. Sömürgecilik var, milliyetçilik akımı var, e, bloklaşmalar var, silahlanma yarışı var, Alsas-Lorraine sorunu var, Panslavizm politikası var. Var da var. Onun için C seçeneği buradan çıkartılabilecek bir sonuç olmadığı için sorumuzun doğru cevabıdır babacığım. Demiş ki buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir? Bak demiş ki Osmanlı Devleti Almanya'dan alacağı destekle kaybettiği toprakları geri kazanabilecekti savaşa girerek. Onun için ikinci öncülümüz otomatikman doğru. Şimdi biz burada tarafsız kalmak istiyoruz ama e, diğer taraftan e, bize İngiltere, Fransa teklifte bulunuyoruz. Burada e, vurgulamışız zaten. Kabul etmiyorlar. Sonra biz ne yapıyoruz? E, Almanya ile yakınlaşıyoruz. Yani siyasi olarak yalnız kalmak istemiyoruz. Onun için siyasi yalnızlıktan kurtarmaya çalıştığını söyleyebiliriz. İttifak arayışına girdik. Herkes bizi reddetti. Almanya kabul ettiği için olabilir. Şimdi şurada diyor ki e, hemen şuradan bakayım. Nerede kapitülasyon? Evet burada. Osmanlı Devleti tarafsız kalması karşılığında kapitülasyonların kaldırılması, Ege adalarının kendisine verilmesini, Mısır meselesinin çözümü gibi isteklerde bulunmuş. Osmanlı Devleti kapitülasyonları kaldırmaya çalışıyorsa o zaman ne yapmaya çalışıyor? Ekonomi alanında tam bağımsız olmaya çalışıyor. Çünkü eğer bir ülke başka bir ülkeye kapitülasyon vermişse o ülkenin ekonomik olarak tam bağımsız olduğunu söyleyemezsin. Ekonomik ayrıcalık bir ülkenin ekonomisini mahveder, paramparça eder ve bağımsızlık diye bir şey bırakmaz. Dolayısıyla kapitülasyonları kaldırmaya çalıştığı için üçüncü öncüle ulaşabiliriz. Bu nedenle D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.
Demiş ki sadece verilen bilgilerden ve tablodan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi şöyle demiş ki e, savaş başladıktan sonra taraf değiştiren devletler olmuştur. İngiltere, Fransa, Rusya demiş. İtalya bak e, normalde nerede? Savaş baş, başlamadan önce bir dakika. İttifak devletleri üçlü bağlaşma grubu demiş burada. İtalya normalde burada ama savaş başladıktan sonra nereye geçmiş? İtilaf safına geçmiş. Dolayısıyla e, bu doğrudur. Şimdi burada e, bin sekiz yüz seksen ikide Üçlü İttifak Devletleri'ni oluşturmuş. E, İngiltere, Fransa İtilaf Devletleri'ni kurmuş. Daha sonra İtilaf Devletleri Rusya'nın katılmasıyla Üçlü İtilafı oluşturmuş. Neden? Çünkü güç mücadelesi var, silahlanma yarışı var. Yani birbirlerine üstünlük kurma çabalarının bloklaşmaya neden olduğunu söyleyebiliriz. İtilaf devletleri kendine deniz aşırı müttefikler bulmuş. Deniz aşırı demek okyanusun ötesi babacığım. A B D var mı? Japonya var mı? Japonya var burada. Amerika Birleşik Devletleri var burada. Bunlar deniz aşırı devletlerdir. Yani bir kıyıdan, bir kıyı dediğim işte bir kıtadan başka bir kıtaya. Kıta ötesi, okyanus ötesi de. Şimdi diğer taraftan savaş sonunda Avrupa siyasi haritası değişmiştir demiş. Değişiyor mu? Değişiyor. Avusturya, Macaristan dağılıyor. Avusturya ve Macaristan olmak üzere iki devlet kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti, Polonya gibi devletler kuruluyor. Evet değişiyor ama burada var mı? Yok. Yani yeni nesil soru çözerken babacığım metne bağlı kal, gördüğüne bağlı kal. Bilmeden yorum yapamayacağın için bildiklerini, yani bildiğin şeyleri kağıt üstünde yani yorum yapabilmek için bilgi lazım sana ama paragrafa bağlı kalman lazım. Evet çok tarih biliyorsun ama burada yoksa yoktur o. Bunu unutma sakın. Evet şimdi geliyoruz dördüncü soruya. Kanal cephesiyle ilgili verilen bu bilgilerde bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanmaya çalıştığı. Almanya ve Osmanlı Devleti'nin bu cepheyi açmaktaki amacı Süveyş Kanalı'nı ele geçirerek İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantısını kesmek. Baba. Şimdi İngiliz sömürgelerine giden yollar Osmanlı topraklarından geçiyorsa jeopolitik konum, yani coğrafi konumunu kullanmaya çalışmıştır. Jeopolitik konumdan yararlanmaya çalışmıştır. Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri almayı hedeflediği demiş. Ee, bakalım burada ne diyor? Ee, Osmanlı Devleti ise Mısır'ı geri almak. Mısır'ı daha önce kime kaptırmışız? İngilizlere kaptırmışız. Geri almaya çalıştığımızı söyleyebiliriz. Almanya ve Osmanlı Devleti'nin ortak düşmana karşı hareket ettiği. Evet, Mısır İngilizlerin elinde düşman. Sömürgelerin daha çok kimde sömürge var? İngilizlerde. Kimin düşmanı? Almanların. Her ikisinin ortak düşmanı. Zaten itilaf safında İngiltere var. İttifak safında Almanya, Osmanlı var. Yani ortak düşmanları İngiltere olduğu için doğrudur. İngiltere'nin cephe bütününde taarruzda olduğu. Abi Cephe bütününde İngilizler taarruzda değil. Kafkas ve Kanal cephesi Osmanlı Devleti'nin taarruzda olduğu cephelerdir. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz burada yanlıştır. C seçeneği bir, iki, üç sorumuzun doğru cevabıdır diyebiliriz. Geldim beşinci ve son soruya, benim çözeceğim son soruya. Wilson ilkeleri için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Avrupa haritası milliyet esası gözetilerek yeniden çizilmiştir demiş. Kalsın. Sömürgeciliğe ve gizli antlaşmalara karşı çıkılmıştır. Bak burada demiş ki ee, bir dakika nerede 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 nerede? Bir dakika, silahlanma, gayip devletler, cemiyet kalsın. Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarını kısıtlayan maddeler içermektedir. Direkt ben bunu ilişkilendirebilirim altıncı maddeyle. Demiş ki Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerde Osmanlı egemenliği sağlanacak. Türklerin çoğunlukta olmadığı bölgelerde ise buradaki milletlerin kendi kendine yönetme hakkı olacak. Abi benim iç işlerime karıştı mı? Karıştı. Direkt onlara gaz verdi mi? Verdi. Bu benim egemenlik hakkımı kısıtlar. altıncı maddeyi direkt C seçeneğiyle ilişkilendirebilirsin. Sen çoğunlukta olmadığın bölgelere, Rumlara, Ermenilere egemenlik hakkı tanırsan benim egemenlik hakkımı kısıtlarsın. Onun için C seçeneği doğrudur. Şimdi burada demiş ki e, devletler arası barışı sağlamak amacıyla bir cemiyet kurulacaktır. O zaman dünya barışını korumaya çalışmışlar mıdır? Evet babacığım, D seçeneği onun için doğrudur. Ee, sömürgeciliğe ve gizli antlaşmalara karşı çıkmıştır. Demiş ki barış antlaşmalarında ve diplomaside açıklık olacak. Açık diplomasi, şeffaflık istiyor. Bu birinci madde. Galip devletler mağlup devletlerden toprak ya da savaş tazminatı almayacak. Bu da e, neye karşı çıkıyor? Sömürgeciliğe. Yani diyor ki abi sömürmeyeceksin. Tabi İtilaf devletleri de sömürgeciliğin adını ne olarak değiştiriyorlar? Manda ve himaye. Onun için sömürgecilik ve manda ve himaye aynı anlama gelir. E, kafa karıştırmayın. Beşinci sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Adana. Eğer Avrupa haritası milliyet esası gözetilerek yeniden çizilmiş olsaydı İkinci Dünya Savaşı çıkmazdı. Burada milliyet esası gözetilerek çizilmemiş. Zaten burada da milliyet esasını belirten herhangi bir şey var mı? İşte burada aslında e, altıncı maddede kim çoğunluktaysa devlet kurma hakkı verecektir diyor ama çok da Osmanlı ile ilgili bizi parçalamaya yöneliktir aslında. Bu nedenle A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Abi soru altı, soru yedi, soru sekiz, soru dokuz ve soru on ödevindir babacığım. Tamam. Yeni nesil test ikiye geleceksin. Ee, hatta orayı da çözelim ya. Niye ayrı videolar yapıyoruz ki? Burayı da yapalım. Burada da beş soru çözelim. beş soru buradan bir ödevin olsun. beş soru oradan ödevin olsun. Tamam. Yani hepsini benden bekleme. Ben sana nasıl çözülmesi gerektiğini anlatıyorum abi. Bana da yazık günah. Bir su içeyim, devam edelim. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ya Rabbi şükür Allah. Bir da çalayım dur.
Bir nasıl olayım bir dakika. Oğlum bana bakma, soru çöz. Soru çöz, geliyorum ha. Hiç su içen birini görmedin mi? <laughs> Şaka yapıyorum oğlum, takılıyorum. Evet, şimdi birinci sorum. Buna göre milli cemiyetlerin amaçları arasında verilenler hangileri yoktur demiş. Evet, milli cemiyetlerin ortak amacı. Şimdi İtilaf devletlerinin desteğini almak. Milli cemiyetler yararlı cemiyetlerdir. İtilaf devletlerinin desteğini alır mı? Almaz. Bir aldık. Bunun yararı yok. O zaman bir olmayanları eleyelim. Kendi bölgelerinde birlik ve beraberliği sağlamak demiş. Bölgelerin Türklüğünü kanıtlama çabasındadılar. Bunun için de tarihsel gerçeklerle birlikte nüfus çoğunluğuna önem vermişlerdir. Bak bölgelerinin orada Wilson ilkelerinin on ikinci maddesinde yararlanmak istiyorlar. Bölge halkının desteğini ve birliğini sağlamak için geniş katılımlı kongreler düzenliyorlar. Birlik ve beraberliği sağlamaya çalıştıklarını söyleyebiliriz. Onun için bunu ele. Uluslararası alanda ülkemizin lehine kamuoyu oluşturmak demiş. Demiş ki haklarını savunmak, isteklerini iletmek için Paris Barış Konferansı'na ve İstanbul'daki İtilaf Devletleri temsilcilerine heyetler göndermişlerdir. Bu kamuoyu oluşturma çabasıdır. Yani bir görüş oluşturma, bir amaç oluşturma, bir hedef oluşturma çabasıdır. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. Onun için bu amaçlar arasında vardır. Tüm yurdun kurtarılması için çalışmak. Bak bölgelerinin diyor. Bölgelerinin. Kendi bölgelerini savunuyorlar. Tüm yurt için değil. Onun için bu yoktur. Bunu da aldım. İstanbul hükümetiyle işbirliği yaparlar mı? Abi milli cemiyetler Osmanlı yönetimiyle İstanbul hükümetiyle işbirliği yapmıyorlar. Onun için e, bu da yoktur. bir, dört, beş. D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Bu kadar basit. Kendi yorumumu kattım mı? Katmadım. Buraya bağlı kalarak çözdüm mü? Evet. Babacığım yeni nesilde kendi yorumunu katmıyorsun. Evet bak çok güzel bir soru. Amasya Genelgesi'nin maddeleri verilmiş. Verilen maddeler dikkate alındığında Amasya Genelgesi ile ilgili yapılan yorumlardan kaç tanesi doğrudur? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede. Bak şimdi Amasya Genelgesi'nin maddelerinin geneli Kurtuluş Savaşı'nın nasıl yapılacağı, amacı, yöntemi, gerekçesi belirtildiği için Kurtuluş Savaşı'nın yol haritası çizilmiştir bir kere diyebiliriz. Uzun uzun okumama gerek yok. Bağımsızlığın milletle birlikte sağlanacağı vurgulanmıştır. Demiş ki milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Millet kendi kendisini yine kendisi kurtaracak. Milletin azmi zaten Kuvayi Milliye. Milletin kararı ulusal egemenlik. Dolayısıyla ikinci maddemiz de doğru. Erzurum Kongresi'nin toplanmasına karar verilmiştir. Baba, Erzurum Kongresi'nin toplanması daha önce zaten kararlaştırılmış. Burada Sivas'ta bir kongre toplanacağı kararlaştırılıyor. Onun için bu yanlış. Milli mücadelenin amaç, yöntem ve gerekçesi. Bak millet Amacın ne? Vatanın bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını, pardon amacın ne? Milletin bağımsızlığını sağlamak. Bu bir amaçtır. Yöntemin ne? Milletin azmi ve kararıyla. Bak amaç, yöntem tamam. Gerekçen ne? Ne için milli mücadele? Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikede olduğu için milli mücadele. Onun için yine bu da doğrudur. Milli egemenlik ilkesine üstü kapalı vurgu yapılmıştır. Doğru mu? Doğru. Milletin kararı milli irade eşittir ulusal egemenlik olduğu için doğrudur. Sinyal verilmiş, üstü kapalı vurgulanmış. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane yorum doğru olduğu için C seçeneği doğru cevap olacaktır. Üçüncü soru, verilen anekdota göre Erzurum Kongresi'nin kazanımlarından hangilerini sağladığı söylenebilir demiş. Şimdi <clears throat> bak, var olan bilgilerinden yapayım. Erzurum Kongresi'nde bütün cepheler birleştiriliyor mu? Hayır. Nerede birleştiriliyor? Sivas'ta tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla birleştirildiği için birinci öncül yanlış. Şimdi burada demiş ki <clears throat> milletimizin kurtuluş ümidiyle çırpındığı en heyecanlı bir zamanda fedakar ve muhterem heyetimizin her türlü eziyete katılarak burada Erzurum'da toplandı. Hassas ve temiz bir ruh ve dayanma inancı ile vatan ve milletimizin kurtuluşuna ait köklü kararlar aldı. Özellikle bütün dünyaya karşı milletimizin varlığını ve birliğini gösterdi. Birlik ve beraberliği sağlama noktasında önemli demek ki. Tarih bu kongremizi şüphesiz ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir. Saygıdeğer heyetinizin şerefli üyelerinin hakkımda gösterdiği içten sevgi ve güven alametlerine buradan açıkça teşekkür etmeyi bir görev sayıyorum. Bu kurtuluşu amaçlayan toplantımız, bak bağımsızlık vurgusu var burada zaten. Ku-, Yüce Allah'tan kurtuluşa yardım etmesi ve şanlı peygamberimizin zafer ruhunda bolluk ve destek vermesi beklentisiyle vatan ve milletimize sonsuza kadar yaşayacak devletimize mutlu gelecekler diliyorum. Bak. Burada bütün dünyaya karşı varlığımızı ve birliğimizi göstermiş. Burada bağımsızlık doğrultusunda karar alındığını söyleyebiliriz direkt zaten. Onun için C seçeneği iki üç sorumuzun doğru cevabıdır. Net zaten bütün cemiyetler Sivas'ta birleştiriliyor. İki seçenek arasında kalırsın. Birlik ve beraberlik zaten var. Onun için C seçeneği sorunun doğru cevabıdır. Gel gelelim dördüncü soruya. Biraz kendimize gelelim. Tek düze gitmeyelim babacığım. Mustafa Kemal'in Mebusan Meclisi'nin toplanmasıyla ilgili düşünceleri verilmiş. Demiş ki Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi bak. Baylar, Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanmasını önleyememek zorunluluğu. Önleyememiş. Onun için birinci öncül doğru. Üzerine İstanbul'da toplanacak mecliste yurdun bütünlüğünü, devletin ve milletin bağımsızlığını güven altına almak amacımızı korumak ve savunmak için birleşik ve sabırlı bir grup meydana getirmeyi tek çare olarak düşündük. Mecliste güçlü olmak için birlik ve beraberlik içinde hareket edilmesi gerektiğini vurguluyor direkt zaten buradaki cümlede. Egemen devletin ve ülke bütünlüğünün sağlanmasının hedeflendiği demiş. Şimdi bak, yurdun bütünlüğünü sağlamak, milletin bağımsızlığını sağlamak zaten egemen devletle ülke bütünlüğünü sağlar. İşgalden kurtarırsan amaç zaten buna yönelik olduğu için üçüncü öncülde doğru, D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Aa kakapis.
Sevr Antlaşması sorusu. Çok nefret ediyorum ya. Sevr Antlaşması Türk ulusu için öylesine uğursuz bir ölüm kararıdır ki onun bir dost ağzından çıkmamasını isteriz demiş. Bu görüşmelerimiz sırasında Sevr Antlaşması'nın adını anmak istemem. Sevr Antlaşması'nı kafasından çıkarmayan uluslarla yapacağımız işlemlere de güvenemeyiz. Bizim bakımımızdan böyle bir antlaşma yoktur. Şimdi bak. Türk halkına yaşama hakkı tanımamıştır. Bak olumsuzluk. Türk milletinin bağımsızlığına aykırıdır. Mustafa Kemal tarafından kabul edilmemiştir. Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamıştır. Doğru mu? Doğru. Peki burada var mı? Yok. A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Bu soruyu bilerek bu şekilde koydum. Var olan bilgilerini de çözme diye. Evet, Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamıştır. Burada var mı? Yok. E yoksa doğru kabul edebilir miyim? Verilen anekdota göre konuşacaksın. Evet, soru altı, soru yedi babacığım, soru sekiz, soru dokuz ve soru on ödevindir. Tamam. Milli Uyanış e, Yeni Nesil Test üç. Bakalım kaç soru var burada? beş soru var sanırım. Hayır. altı, yedi soru var. Ben sana buradan da üç tane soru çözeyim. Sonra seni göndereyim. Burada da soru dört, beş, altı, yedi ödevindir. Şimdi gel bakalım. Ne kadar çok çözersek o kadar iyi. Mondros'la ilgili yedinci maddeyi vermiş. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir demiş. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri ve bu maddeler arasında özellikle yedincisi beyni yakan ateşten bir zehirdi. Yalnız bu madde vatanın geri kalan kısmını düşmanların işgali ve istilasına hazır bulundurmaya yeterdi. Yoruma açık olması net. Yoruma açık. Herhangi bir noktayı herhangi bir şey olursa işgal edebilirim demesi ikinci maddeyi direkt doğrular. Çünkü demiş ki soru kökünde Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması'nı ve özellikle yedinci maddesini zehir olarak tanımlamasında nedenlerinden hangileri etkili olmuştur? Yoruma açık olması etkili. Osmanlı Devleti'nin tazminat ödemeye mahkum etmesi. Biz burada tazminat falan ödemiyoruz. Tazminat, para mara söylemiş miyim ben burada? Söylememişim. Onun için direkt birinci öncülü uçuralım mı? Hadi uçuralım. Birinci öncül gitti. Geldik üçüncü öncüle. Devleti savunmasız bırakması ve işgallere açık hale getirmesi demiş. Yani yedinci madde zaten Osmanlı topraklarını işgale açık hale getiriyor. Savunmasız bırakıyor. Onun için üçüncü öncülde doğrudur babacığım. ikiyi de aldık. Kapitülasyonları burada bak ekonomik, kapitülasyon, ekonomik. Ekonomik bir şey var mı? Yok. Konuşmam, kapat konuyu. Wilson ilkesi var mı burada? Yok. Konuşmam, kapat konuyu. dördü ele var babacığım. B seçeneği iki üç sorunun doğru cevabıdır. Bu şekilde çözeceksin. Evet, ikinci soruya geldim. Buna göre Osmanlı yönetimi Mustafa Kemal'i Anadolu'ya göndermesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? İtilaf devletlerinin Osmanlı hükümeti üzerindeki baskılarını azaltmak.
Şimdi burada ee, ne demiş? Yaşanan çatışmalardan Türklerin sorumlu tutan İngiltere İtilaf Devleti'dir. Bölgede huzur ve güvenlik sağlanamadığı takdirde bölgeyi işgal edeceğini İstanbul hükümetine bir nota ile bildirmiş. Yani baskı kurmuş. Osmanlı bu baskıyı azaltmaya çalıştığı için birinci A seçeneğimiz doğru. Karadeniz bölgesinde yaşanan karışıklığa son vererek işgalcilerin müdahalesini engellemek. Buradan ortaya çıkan Mustafa Kemal Paşa padişah ve hükümet tarafından güvenilir ve iyi bir asker olarak tanınması nedeniyle dokuzuncu Ordu müfettişiyle tayin edilmiş. Mustafa Kemal Paşa olağanüstü yetkilerle donatılıp sivil makamlara da emretme yetkisi veriliyor. Görevli Samsun ve civarında güvenliğini sağlamak, Osmanlı birliklerinin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın gereği dağıtılmasını hızlandırmak, Türklerin elinde kalan silah ve cephaneyi toplamaktı. Yani e, biz burada karışık, Mustafa Kemal buradaki karışıklığa son verecek ki onlar da Mondros'un yedinci maddesini uygulamasın. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın uygulanmasının önüne geçmek temel neden. Mustafa Kemal aracılığıyla milli mücadele başlatmak gibi bir şey söz konusu mu? Değil. Burada var mı? Değil. Mustafa Kemal'in amacı ne? Milli mücadeleyi başlatmak. Burada vurgulamış mı? Hayır. Resmi görevi mi? Hayır. Amacı ne? Milli mücadeleyi başlatmak. Burada var mı? Yok. Burada yoksa alıyor muyum? Hayır. Soru böyle çözülür. Tamam. Hadi son bir tane daha çözelim, vedalaşalım. Milli mücadele yapan doğrudan doğruya milletin kendisidir demiş. Milletin evlatlarıdır. Milletin analarıyla, babalarıyla, kardeşleriyle mücadeleyi kendisine ülkü edindi. Milli mücadelede şahsi hırs değil, milli ülkü, milli onur gerçek etken olmuştur. Baba <clears throat> burada bölgesel bağımsızlığı savundukları, bak demiş ki Mustafa Kemal'in bu ifadelerine göre Kuvayi Milliye ile ilgili değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir demiş. Abi bölgesel bağımsızlığı savundukları var mı? Bölgesel bağımsızlığı savunuyorlar mı? Evet. Burada var mı? Yok. Almıyoruz. Gitti. Bağımsızlık duygusuyla hareket ettikleri. Milli mücadele yapıyorsa bağımsızlıkçıdır abi. Diyor ki burada şahsi hırs önemli değil. Milli ülkü, milli onur, milli mücadele. O zaman milli hedefler her şeyin üstünde tutmuşlardır abi. Aldık üçü. Topyekün bir mücadele içerisinde oldukları. Hoppa. Şimdi milli mücadele yapan doğrudan doğruya milletin kendisidir. Milletin evlatlarıdır. Milletler analarıyla, babalarıyla, kardeşleriyle mücadeleyi kendisine ülke edindi demiş. Abi ana, baba, kardeş herkes bu işin içinde, bölgesel ya da ulusal demiyor. Topyekün, topluca bir mücadele var. Onun için iki, üç, dört sorumuzun doğru cevabıdır diyebiliriz babacığım. Bu. Soru dört, soru beş, soru altı ve şurada soru yedi var. Bunları çözüyorsun. Kitaptan cevaplarını kontrol ediyorsun. Sonra geleceksin, ne yapacağız seninle? Üçüncü üniteye geçeceğiz. Abi her şeyi devletten, hiper zekadan beklemeyin. Kendiniz de çalışacağınız. Varsa sıkıntın, varsa sorun yoruma çök babacığım. Ee, uzun da bir soru oldu zaten, geriye kalan soruları çözsem herhalde kırk dakika falan olur.
Babacım seni çok çok seviyorum. Bunu unutma. Açıklama kısmında dediğim gibi göz atmanı tavsiye ederim. E, yorumlarda düşüncelerini belirtebilirsin. Ben yoruldum artık. Mola vereceğim. Gideceğim, su içeceğim. Dinleneceğim güzel bir. Ondan sonra üçüncü üniteye geleceğim. Bak şunu unutma. Babacım sabırlı olan çok çalışan kazanır. Çok zeki olan, aa bana ne oğlum ben ders derse dinleyerek de yaparım diyen değil. Çok çalışan kazanacak. Abi hepsi çalışacak, hepsi başaracak benim kankalarım. Babacım lütfen bırakma. Disiplinli, düzenli bir şekilde çalış. Kazanacaksın, başaracaksın. Ben sana inanıyorum, sen de kendine inan. Bir sonraki videoda görüşürüz babacım. Kendine çok çok iyi bak.